Merhabalar. Bu videoda sizlere e, Android platformundaki en iyi uygulama indirme programlarından biri olan TubeMate adlı programı inceleyeceğim. E, öncelikle e, program Google Play Store'da yer almıyor. E, A P K olarak internetten indiriyorsunuz. Linkini açıklamalarda vereceğim. E, uygulamaya gelecek olursak, e, uygulama bu şekilde YouTube. E, şu şekilde göstereyim. YouTube'dan, Google'dan, Dailymotion'dan, Facebook'tan, Vimeo'dan, işte Google'dan gibi popüler yerlerden video indirmemize olanak sağlıyor. Google'daki zaten Google'dan indirebildiğimize göre her yerden indirebiliyoruz diyebiliriz. Mesela şimdi e, heh, e, şöyle bir olay da var. Genellikle ben YouTube üzerinden video indiriyorum. E, indirdiğim in, YouTube'da burada kendinize kendi hesabınızı açabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi ben kendi hesabımı burada kullanıyorum. Ee, onun dışında mesela şimdi karşımıza çıkan ilk şeyi indirelim. Ee, şu videoyu indirelim. Bakalım hani indirme nasıl oluyor. Öncelikle gördüğünüz gibi video açılıyor. Ardından burada yeşil bir ok var. Yeşil oka bastığımızda video bilgileri ayrıştırılıyor diyor ve bize içerdiği kaliteleri sunuyor. Burada kanalın verdiği yayına göre eğer dört K bir video izliyorsanız dört K seçeneğini desteklemesi de iki K bir video izliyorsanız iki K video indirebilirsiniz. dört K desteği yok. dört K video izleseniz de iki K indirebilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü seçenek var. Full H D, yedi yüz yirmi p, gittikçe düşen seçenekler ve ses dosyaları var. Müzikleri ses olarak indirip e, müzik kütüphanenize atabiliyorsunuz. Ses olarak da iki kalite var. M P dört ve M P üç olarak iki ses kalitesi var. Full H D indirebiliyorsunuz. Müzik olduğu için mesela şu şekilde bir indirelim. Burada sanatçının adını girebiliyorsunuz işte falan. Albümü girebiliyorsunuz ve yani sizin kütüphanenize kaydoluyor bu. Ee, şimdi daha önce indirdiğim şeylerden ba- başlayalım. İndirdiğimiz şeyler böyle bir kütüphanede birikiyor. Videolarımız vesaire. Bunu e, bu indirdiğimiz şeyleri ardından buradan depolamadan silebiliyoruz şu şekilde. Hani. S D kartı taşıyabiliyoruz, yeniden adlandırabiliyoruz, dosyayı silebiliyoruz, listeden kaldırabiliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi indi. Ee, bu videoda indirebilmek için bir e, program daha kurmanız gerekiyor. Ee, birazdan inecek o. O programda gördüğünüz gibi bu. M P üç Video Converter. Bu zaten sizden kendi inmesini istiyor. Bu sayede e, indirdiğiniz müzikleri M P üç olarak de dönüştürebiliyor şeyinize.
<clears throat> Öncelikle e, ayarlar kısmı var tabii ki de. Ön belleği temizlemek gibi şeyler. Fakat biz burada tercihlere bakacağız daha çok. Tercihlerde neler var? Tercihlerde hız limiti belirlenmiş. Hız limitini isterseniz arttırabilirsiniz. Ki eğer internetiniz o kadar hızlıysa, elli megabitten hızlı bir internetiniz varsa elli megabit'e seçebilirsiniz. Aynı anda en fazla indirme diye bir şey var. Bu e, cihazınıza da bağlı. Eğer cihazınız e, hani çok da iyi bir cihaz değilse bunu bir ya da ikide kullanabilirsiniz. Eğer iyi bir cihaz kullanıyorsanız dört. Çünkü kasılmalara neden oluyor. Sadece Wi-Fi seçtiğinizde birazdan indirdiğim gibi mobil veriden indiremiyorsunuz. Hücresel ağınızdan indiremiyorsunuz ama eğer kabarık bir fatura gelmesini istemiyorsanız sadece Wi-Fi'de seçebilirsiniz. Hızlı indirme kipinde birden fazla wireless ağına bağlıysanız eğer bu ikisini birleştirerek indiriyor ve çok daha hızlı bir inmeye sebep, e, inmeye neden oluyor. Hızlı indirme kipi. Altyazı desteği var tabii ki de. Bazı bin seksen p videolarını çalıştırmak için A R M V yedide. Ee, şimdi depolamada depolama S D kartı da depolayabiliyorsunuz bunu. Ee, cihazın kendi hafızasına da. S D kart videolar için klasör diyoruz mesela. Tamam. Depolamadan gördüğünüz gibi harici depolama bir dediği S D kartım benim. Dahili depolama dediği de dahili telefonun hafızası oluyor. Ee, depolamada bu şekilde. Müzikler için klasör de yapabiliyorsunuz. Hani videoları ayrı, müzikleri ayrı bir şekilde şey yapabiliyorsunuz. Klasörize edebiliyorsunuz. Ee, kullanıcı arayüzü burada verilmiş zaten. Dilini İngilizce, Türkçe çok dil seçeneği var. Gördüğünüz gibi bayağı bir dil seçeneği var. Dil sıkıntısı yaşamazsınız. He, e, kilobayt saniye indirirken megabayt yerine kilobayt saniyede kullanabilir, e, saniyeden kilobayt olarak kullanabilirsiniz. E, TubeMate dediğimiz şey bu temel olarak. A P K olduğu için güncellemeler size de geliyor fakat e, Google Play'den güncellemiyorsunuz. Bunu internetten indirerek güncelliyorsunuz. E, bunu cihazınıza indirmek için e, tabii ki de sadece bu değil, her türlü A P K'yı cihazınıza indirmek için e, güvenlik bölümünden burada güvenlik bölümünden e, bilinmeyen kaynakları açmanız gerekiyor. Yoksa bu bir programı indiremezsiniz cihazınıza. E, TubeMate ile alakalı genel olarak e, düşündüğüm şeyler, uyguladığım şeyler bunlar. Bunlar gördüğünüz gibi indirdiğim müzikler daha önce girdi. E, şimdi size bir de şey göstermek isterdim. Hani bir iki K video denemek isterdim ama deneyelim. Şu kanalda vardır bence. Bu kanalda iki K yayın vardır. iki K olarak da indirebiliyorsunuz videoları. Şimdi gördüğünüz gibi Burada muhtemelen iki K seçeneği, evet, çıktı. iki bin beş yüz altmışa bin dört yüz kırk, yani iki K. Sadece P C diyor ama şu an e, çoğu akıllı telefon, yeni çıkan akıllı telefonların ekranında da iki K ekran olduğundan rahatlıkla indirebilirsiniz. Tabii ki e, depolama alanı da katlanarak artıyor bu şeyde seçeneklerinde. Bir başka videoda görüşene kadar hoşça kalın ve kendinize iyi bakın diyorum.